Mutlu günler S Sport ekranlarına hoş geldiniz. N B A günlüğünde yeni güne başlıyoruz. Yeni hafta tüm hızıyla devam ediyor. Dün gece altı mücadele oynandı. Maç sonuçlarıyla birlikte programımıza başlıyoruz. Gecenin maç sonuçları ekranlarınıza geliyor. Indiana Pacers Cleveland mücadelesi yüz on bir yüz iki tamamlandı. Washington son saniye Atlanta karşısında kaybetti. Mücadelede Russell Westbrook N B A tarihinin en çok triple-double yapan oyuncusu oldu. Memphis evinde New Orleans karşısında kazandı. San Antonio Spurs Milwaukee Bucks karşısında sürpriz bir galibiyet aldı. Golden State evinde Batı liderini mağlup etti. Portland ise Damian Lillard önderliğinde Houston karşısında net bir galibiyet elde etti. Evet, normal sezon tüm hızıyla devam ederken gecenin maçlarını aynı zamanda Batı Konferansı'ndaki son durumu bugün Emre Gürkaynak ve Ali Konaviç'le birlikte stüdyoda konuşacağız. Bizlere S N B A günü üzerinden soru ve görüşlerinizi gönderebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yeni bir gün. Ee, Ali Konaviç'le tabii biz dün e, haftaya çok hızlı bir şekilde başladık. Emre, hemen sormak istiyorum. E, normal sezon artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. E, bazı e, takımlar, özellikle her iki konferanstaki üst sıralardaki takımlar biraz daha aktif dinlenmeye geçmişken alt sıralar daha e, rekabetçi durumda. E, mücadeleler tüm hızıyla devam ediyor. Sezonu nasıl değerlendirirsin?
Ya bir kere e, play-in açısından bakarak bunu belki söyleyebiliriz. E, play-in'in, play-in'den şikayetini dile getiren bazı takımlar oldu. Onlar genellikle hani e, en üst sıradan play-in'i oynayacak ekipler oluyor ama yani sezonun normalde bu noktası, artık son haftadayız. E, N B A'deki çoğu maçın e, boşa düştüğü haftalar oluyordu.
Hı hı.
E, bu sezon onu görmüyoruz gerçekten.
Çok daha farklı.
Ya play-in tamam, kendisi bir heyecan yaratacak zaten tek maç üzerinden. E, belki de hani Curry LeBron göreceğiz, daha farklı senaryolar ortaya çıkacak. Onu bir kenara koyarsak e, oraya kalma ihtimalini birçok takımın şu an hala bir şekilde kovalıyor olması, yani sadece o birkaç maçlık heyecan değil, ondan öncesindeki iki hafta bir haftayı da gerçekten çok daha yukarı çekiyor ve artık bazı takımlar için bu haftalarda, bu noktasında sezonun diyelim, normal ritme de geldi maçlar. Mesela işte dün Atlanta'nın maçı vardı. Ondan önce son kez Perşembe günü oynamışlardı.
Evet.
Yani artık takımlar arka arkaya arka arkaya maç yapmaktan çok bıktılar. Bazı takımlar, özellikle daha fazla maç oynayanlar şu ana kadar biraz da normal ritimde nefeslenme fırsatı buluyorlar.
Peki dilerseniz haftanın oyuncularıyla devam edelim. Batı Konferansı'nda ve Doğu Konferansı'nda N B A'de haftanın oyuncuları belli oldu. Batı Konferansı'nda Bojan Bogdanovic, Doğu Konferansı'nda ise Russell Westbrook haftanın oyuncusu var oldu. Aynı zamanda e, geceye de damgasını vuran isim oldu Russell Westbrook. İstersen Ali Westbrook'la başlayalım. N B A tarihine geçti. Zaten haftalardır beklediğimiz e, o rekor geldi.
Evet, senin de ifade ettiğin gibi N B A tarihine geçmeyi başardı Russell Westbrook ama bu yani bağıra bağıra gelen bir rekordu. Russell Westbrook zaten bu sezonla birlikte yanılmıyorsam dördüncü kez bir sezonu triple-double ortalamalarıyla tamamlayacak ki bunu bir kez bile yapmanın ne kadar zor olduğunu tüm basketbol izleyicileri e, pekala biliyordur. Oscar Robertson'ın zaten rekoru görüntüde aktif oyuncular içerisinde yüzü bulan bir isim dahi yok. LeBron işte yüzü bulacak gibi gözüküyor ama triple-double yapmayı çok normalize eden, her gece bunu neredeyse artık bir çok normal, çok sıradan bir şey haline getiren bir isim Russell Westbrook. E, kariyeri boyunca her zaman çok fazla tartışıldı, her zaman çok fazla eleştirildi.
Hala da öyle.
Hala da öyle. Kazanan bir oyuncu, kazanan bir yapının parçası olup olamayacağına dair çok fazla eleştiriler yapıldı. Harden gitti, Kevin Durant gitti. Bir anda istenmeyen bir adam konumuna düştü. Yani Carmelo Anthony kadar değil belki ama bir ara Russell Westbrook N B A'deki neredeyse bütün takımların, bütün franchise'ların uzak durduğu bir isim haline geliyor gibiydi. Bu sezonun ilk yarısında çok eleştirildi. Kendisinin o cebinde taşıdığı kaybeden oyuncu kültürünü Washington'a taşıdığı çok fazla konuşuldu. Washington'da Westbrook'suz olsa bu takım çok daha iyi olur. En azından bazı oyuncular gelişim gösterir diye çok fazla konuşuldu ama sezonun ikinci yarısı ile birlikte Russell Westbrook'un hem bireysel olarak ne kadar iyi oynadığını hem de takımın da kazanma ritmine kavuştuğunu ve bir anda Doğu'da play-in'in de varlığı ile birlikte iddialı bir takım haline geldiğini görüyoruz. Bence artık Russell Westbrook'a bazı anlamlarda en azından o krediyi vermek, hakkını teslim etmek gerekiyor. Çünkü şu an bence normal sezonu en yoğun oynayan oyuncular içerisinde Nikola Jokic ile birlikte ben onu farklı bir noktaya koyuyorum. Yani her gece yüzde yüzünü verme konusunda en konsantre oyunculardan biri Russell Westbrook ve çok dağınık bir Washington takımını hadi bir şeyler yapabiliriz. Yani bu sezonu bir yere vardırabiliriz noktasında bence bir araya getiren isim oldu.
Evet.
Tabii ki Bradley Beal'ın da hakkını verelim ama Russell Westbrook bence bu sezon çok daha olumlu bir mentalitede ve çok daha olumlu bir yapısı var çevresindeki oyuncuları etkileme konusunda.
İsim olarak ön planda. Geçtiğimiz günlerde de konuşmuştuk programımızda. Russell Westbrook'un kadrosunda bulunduğu takımlarda genellikle bir düşüş söz konusu ya da biraz daha alt sıralarda kalan takımlarda. Fakat bu sezon Washington çok bambaşka bir seviyede ve Ali'nin de değindiği gibi Russell Westbrook da gerçekten başka bir seviyede oynuyor.
Yani özellikle sezon başını şöyle bir göz önüne alırsak, alırsak şu noktada gerçekten başka bir seviyede Washington. Çünkü korkunç başlamışlardı. İşte Scott Brooks ayrılmalı ki hala onun ayrılmasını isteyen büyük bir çoğunluk var Washington taraftarı arasında da.
Hı hı.
Ama Westbrook'un Westbrook'un yaptığı en değerli işlerden biri aynı zamanda Bradley Beal'la nasıl oynayacağını çözmüş olması. Yani bu son karşılaşmada işte Beal yoktu. Westbrook'la birlikte maça tutunan bir Washington vardı. Kazanabilirlerdi. Olmadı işte Westbrook son atışı e, sokamamış oldu. Ama bir önceki maç Westbrook triple double yapıyor. Bradley Beal elli sayı atıyor. Ya bunu yapan ikili çok çok az var.
Muazzam bir performans.
Yani zaten tabii ki çok yüksek tempo olduğu için çok yüksek skor oluyor. Geçmişte böyle bir şeyin olması zaten çok kolay değil. Ama bunu şu anda çözmüş olmak da bu ikili için çok özel ve e, Westbrook artık Washington'ı sahiplenmiş gibi işte egale ettiğinde rekoru maç topunu almıştı yüz seksen birinci triple double'ında. İşte o topla soyunma odasında bir konuşma yapmıştı. Muhtemelen hemen ertesi maçta bir kez daha maç topunu aldı. Bu kez diğer topun, bir önceki topun değerinin biraz kaybolacağını öngörebiliriz. Ama mesela bu maçın, Atlanta maçının devre arasında işte pozisyon oldu. Son nokta dört saniye kala kenardan topu sokmaya çalıştı Washington. Başaramadılar bunu. Soyunma odasına gidilirken Daniel Gafford'ı çevirdi. Mesela pot altında ona bir şeyler gösteriyor. Yani bu oyuncu grubunu da biraz daha sahiplenmiş gibi. O yüzden de performansı yukarıya çıkıyor. Çok uzatmadan son bir şey ekleyeyim. Geçen pazartesi günkü maçından sonra sanıyorum Washington'ın kalan tüm maçlarda oynayıp sıfır sayı, sıfır rebound, sıfır asistle maçları bitirse dahi triple double ortalamayı kaybetmiyordu
Evet.
Zaten ilan etmişti, evet.
Westbrook.
Ya bu arada çok kısa istersen Bojan Bogdanovic'e de girelim.
Kesinlikle girelim. Çünkü geçtiğimiz günlerde hatırlarsınız ki Denver karşısında da kırk sekiz sayılık dev bir performansla takımını galibiyete taşımıştı.
Onun Evet.
Ali, neler söylersin Batı Konferansı'nın haftanın oyuncusu için?
E, Bojan Bogdanovic konusunu Emre ile de konuşmuştuk yayın öncesinde. Quin Snyder'ın Bojan Bogdanovic'e sezon ilerlerken daha farklı şeyler yapabilirsin, bu takımda daha geniş bir rol oynayabilirsin dediği çok konuşulmuştu. Muhabirler de bunu yazmıştı. Çünkü Bojan Bogdanovic gerçekten komple bir oyuncu. Topu yere vurabilme yetisi var. E, Quin Snyder ondan sadece nokta bir şutör olmasını değil. Tabii ki Donovan Mitchell'ın olduğu bir denklemde, Mike Conley'nin sağlıklı olduğu bir denklemde Bojan'ın görevi daha spesifik ve bitirici bir rol olacak ama özellikle onların olmadığı maçlarda ve onlar olsa dahi işte zaman zaman ikili oyunları işle, çembere gitme konusunda daha agresif ol. E, yani bir top yönlendirici olarak da yeteneklerini göster dediği ve hani çembere atma konusunda kendi hazırladığım pozisyonlarda çekinme dediği söyleniyor Quin Snyder'ın. Hakikaten Bojan Bogdanovic'in de o yeşil ışığı aldıktan sonra çembere çok daha agresif gittiğini, bir nokta şutör gibi değil de çok daha komple bir skorer gibi oynamaya başladığını gördük. E, Quin Snyder zaten bu sezon neredeyse bütün oyuncularından bireysel anlamda tavan performansı aldı. Yani Jordan Clarkson'ı da konuşmak lazım ki Golden State maçı içerisinde konuşacağız. E, Bojan, Mike Conley'nin e, adaptasyon süreci çok sancılıydı geçtiğimiz sezon. Bu sezon Mike Conley'nin özellikle Rudy Gobert'le birlikte oynama konusunda ne kadar e, geliştiğini görüyoruz. Yani tüm oyunculardan fazla fazla performans aldı ama Bojan'ı sezon devam ederken, ki zaten işler iyi giderken bir adım daha atmaya teşvik etti Quin Snyder ve Bojan Bogdanovic artık repertuarındaki her şeyi sahaya veriyor.
Evet.
E, zaten geçtiğimiz sezon, yani geçtiğimiz Bubble'la bu sezon oynayacakları playoff arasındaki en büyük fark Bojan Bogdanovic olacak Utah adına. Ben Utah'ın playoff performansını ligdeki diğer on altı takımdan daha fazla merak ediyorum. Gerçekten merakla izleyeceğiz.
Bu arada Westbrook bu kadar çıldırmasa iki konferansın da haftanın oyuncusu Bogdanovic olabilirdi. Diğer
Evet.
Olabilirdi, evet.
yanda da Bogdan çünkü çok iyi oynuyor.
Evet, maç özetimize geçelim isterseniz. San Antonio Spurs dün gece evinde Milwaukee Bucks karşısında sürpriz bir galibiyet elde etti. Maçın özet görüntüsüne gidiyoruz.
Gecenin S Sport ekranlarında yayınlanan maçındayız. Doğu'nun en güçlü ekiplerinden Milwaukee, San Antonio Spurs deplasmanında konuk oluyor. San Antonio adına play-in yarışında son derece kritik bir mücadele. Giannis'in asistinde Brook Lopez pozisyonu nefis bitirdi ama San Antonio hücum anlamında maça çok iyi başladı. Walker topu çalıyor. Walker turnikeyi de bıraktı. on dokuz sayı Lonnie Walker'dan. DeMar DeRozan basket faulü çıkartıyor. DeRozan'dan da bu maçta yirmi üç sayı, üç rebound ve üç asist geldi. Milwaukee'nin yıldızı Giannis çembere patladı. Giannis Antetokounmpo maçı yirmi sekiz sayıyla tamamladı. Rudy Gay kenardan gelerek önemli bir katkıda ondan. on dokuz sayı Rudy Gay'den ve Patty Mills o da yedek beşte çok iyi iş çıkartıyor. Mills burada ekstra pası yaptı. Sağ forvetten Rudy Gay gönderdi. Patty Mills perdeyi alır almaz çembere baktı. Avustralyalı saymaya devam ediyor. Patty Mills'ten de yirmi sayılık bir performans Milwaukee karşısında. Giannis burada Poeltl'ı çembere soktu resmen. Harika bir smaç Giannis Antetokounmpo. DeMar DeRozan Forbes savunmasında DeRozan vura kıra gitti. Deyim yerindeyse basketi çıkarttı. Franchise rekoru San Antonio'dan ilk yarıda seksen yedi sayı üretmeyi başardılar. Dejounte Murray isabeti bulan isimdi. San Antonio'da Murray'den de yirmi bir sayı ve dokuz asist geldi. Bununla birlikte altı da reboundu vardı. Khris Middleton çembere gidiyor. Khris Middleton harika bir smaç vurdu. Khris Middleton da maçı yirmi üç sayı, yedi rebound ve beş asistle tamamladı ama San Antonio'nun buradan vermeye niyeti yok. Keldon Johnson sahne aldı. Keldon Johnson'dan yirmi sayı. Şimdi sahne DeMar DeRozan'ın. Kazanan San Antonio Spurs oldu.
San Antonio Spurs bu kez evine dönüş maçında Doğu Konferansı'nın iddialı ekibi Milwaukee Bucks karşısında dün gece kazandı. dört maçlık bir deplasman turundan geliyordu. Bir tek Sacramento Kings karşısında galibiyete ulaşmışlardı. Özellikle Utah karşısında alınmış üst üste yenilgiler var Sacramento Kings açısından ki bugün Batı Konferansı'nda konuşacağız. Batı Konferansı'nda takımların durumları da çok kritik, birbirlerine çok yakın. Orada şu anda işler net değil playoff'lara doğru. Fakat evine dönüş maçında bir mağlubiyete daha izin vermedi San Antonio Spurs ve sürpriz bir galibiyete imza attı.
Özellikle farkla alakalı oyuncuların söylediği bazı şeyler oldu. Yani o Boston karşısındaki e, rekor geri dönüşe izin vermelerinden sonra e, artık hani fark oluştuktan sonra birbirimize baktık. Hani kimse bununla alakalı bir şey demedi ama en azından bunu hani korumamız gerektiğini biliyorduk dediler. Zaten işte Ali de söylüyor, ilk yarı için bir rekor kırdılar. E, Yani çok ihtiyaç var Spurs için. E, fikstür de felaket çünkü.
Evet.
Yani burada Milwaukee'yi yenmiş olmak hem moral açısından çok büyük bir artı olacak hem de <laughs> sayısal açıdan tabloda biraz onları rahatlatacak.
İlk yarıda müthiş bir hücum performansı geldi.
İnanılmaz.
Ali seksen yedi sayı e, maç içinde Uğur Ozan ve İnan Özdemir'le konuşmuştu.
Evet.
Acaba doksana gidecek mi e, bu rekor diye. seksen yedide kaldı. Neler söylemek istersin?
Ya seksen yedi ilk yarı skoru zaten kulüp rekoru San Antonio için ki birçok takım için kulüp rekoru olurdu böyle bir ilk yarı performansı ama San Antonio'yu ayrı tutmak gerekiyor.
Evet.
Yani San Antonio Gregg Popovich döneminin tamamında iddialı bir takım ve özellikle modern basketbolun şu son, kesinlikle öyle ve son üç dört yıllık modern basketbolun biraz aksi yönünde gitmelerini bir kenara bırakırsak aslında e, hücum verimliliği anlamında her zaman için ligin zirve takımlarından biriydi San Antonio.
Son on yılın en çok galibiyet alan takımı.
Hatta biliyorsun Kaan abinin Türkiye'de çok gündem olmuş bir e, makalesi vardı. San Antonio basketbolunun güzelliğine ve hücumdaki etkisine dair. Yani böyle şeyleri yazdırtan bir takımdı San Antonio. Maçın ilk yarısında da evet, uzun bir makale.
Yaklaşık elli sayfalık bir yazı olduğundan <laughs> bahsedebiliriz.
Yani San Antonio'nun ilk yarıdaki performansını aslında çok net bir istatistikle şöyle özetleyebiliriz. Brooklyn şu an için ligin en iyi hücum takımı. Brooklyn'in hücum ofansif reytingi yüz on sekiz. Yani yüz pozisyon başına yüz on sekiz sayı üretiyorlar. İlk yarıda San Antonio'nun ofansif reytingi yüz yetmiş iki idi. Yani yüz kez topu attıklarında yüz yetmiş iki sayıya ulaşacaklardı.
Evet.
Bu e, korkunç bir şey ve bununla birlikte bunu yaparken işte DeMar DeRozan gibi ana opsiyonları fazla zorlamadan, skoru çok iyi dağıtarak, özellikle bench oyuncularından olağanüstü bir katkı alarak yaptılar. Gregg Popovich'in zaten basketbolunda bench'ten gelen oyuncuların biraz e, işin rengini değiştirmesi her zaman görülmüş bir şeydir ama Patty Mills de harika oynadı. Rudy Gay e, sezonun verimlilik anlamında en iyi maçını oynadı. Bununla birlikte onlara karşılık veremeyen bir Milwaukee vardı. Bu kez işte Bryn Forbes gibi e, isimlerin, Bobby Portis gibi isimlerin bench'ten gelerek.
Bench çok kötü geldi Milwaukee'de.
Evet.
Evet ama yani Milwaukee de şöyle bir şok yaşadı. Yani mesela ilk çeyrekte oyuna çok iyi başlıyor San Antonio. Ne beklersin? İlk çeyrekte işte bir patlama oldu. İkinci çeyrekte biraz daha normal bir performans beklersin ama ikinci çeyrekte bir o kadar daha attılar ve benzer bir verimlilikte attılar.
Standartına dönecek.
Bununla birlikte biliyorsunuz yani San Antonio ligin en az üçlük kullanan takımı.
Evet.
Hatta N B A'de maç başına otuz üçlüğün altında atan tek takım olabilir. E, inanılmaz bir üçlük volümüyle ve keskinliğiyle de başladılar. Yani San Antonio e, bu maça hakikaten bir play-in aşkına e, her şeyini vererek çıkmış. E, Emre'nin söylediği gibi Boston karşısında feci bir maç vermişlerdi otuz sayıdan. Bu maçta da bir ara Milwaukee on bir on ikiye kadar yaklaştırdı skoru, on bir on iki sayıya kadar. Orada hemen Gregg Popovich'in parkeye attığını gördük kendisini, yani ne olur ne olmaz diye. <laughs> E, eller titreyebilirdi açıkçası. Yani San Antonio biraz yakalandığını hissetse e, çok yakın bir travmada yaşadığı için
Zaten karşılıklı bir endişe de vardı bence.
e, biraz vardı bence de.
Değil mi? İkinci yarı, özellikle ikinci yarının başlarında biraz hücum anlamında e, Milwaukee bir dönüş gösterdi, bir e, bastırmaya çalıştı e, karşısındaki e, San Antonio Spurs'u.
Kesinlikle.
Fakat tabii şimdi Milwaukee'de tam kadro, e, baktığın zaman büyük bir takım, kazanmayı bilen bir takım, e, Doğu Konferansı'nın iddialı takımı ki onlar da ikinci sırayı zorlamaya çalışıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Ama San Antonio Spurs buna izin vermedi.
E, Miray, senin de ifade ettiğin gibi bu tarz maçlarda hem kazanmak zorundasınız hem de mesela ilk yarı seksen atmışsınız, yetmiş beş atmışsınız. İkinci yarının başında şöyle dört beş pozisyon boş dönünce E, onun psikolojisi zordur. Yani gerçekten kötü hissettirir.
Zor, evet.
E, bir de dediğim gibi yakın bir travma yaşamış durumdaydı San Antonio. Maç da çok önemliydi derken Gregg Popovich orada önemli bir mola aldı ve moladan da işte Patty Mills tecrübesiyle iki tane çok kritik isabetle ya işte bu maçta artık Milwaukee dönemeyecek mesajını verdi. San Antonio adına çok kıymetli ve e, bu sezonun bence en, en unutulmaz maçı. Sezonun en yüksek seviyede basketbol oynadıkları maçı oldu.
N B A günlüğünde ikinci bölümle devam ediyoruz. Batı Konferansı'ndaki sıralamaya göz atacağız. Hem üst sıralara hem de alt sıralardaki son güncel duruma bakacağız. Evet, Batı Konferansı'nda zirvede Utah yer alıyor. İkinci sırada ise Phoenix Suns, üçüncü sırada Los Angeles Clippers. Üst sıralar bu şekilde fakat alt sıralar biraz daha özellikle yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıralar birbirlerine çok yakın ve henüz net değil. İlk bölümde San Antonio Spurs'tan bahsettik. San Antonio Spurs dün gece Milwaukee Bucks karşısında kazandı. Golden State ise Batı lideri Utah karşısında dün son saniyede kazanan taraf oldu. Golden State ve Memphis'in de puan tablosunda çok cetvelde çok yakın olduklarını görüyoruz. Kalan maçlarıyla isterseniz devam edelim. Golden State Warriors ve Memphis'in kalan maçlarına, fikstürlerine göz atalım. Şimdi kalan maçlarda Golden State'in evinde olacağını söyleyelim. Phoenix'le, Pelicans'la ve Memphis'le mücadeleleri olacak. Memphis'in Memphis'in ise Dallas Mavericks, Sacramento Kings ve Golden State Warriors'la maçları var. Bu fikstürden nasıl döner takımlar?
İki takım da bu arada play-in'i garantiledi.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Artık en azından orada olacaklar. Memphis'in dün Pelicans'ı yenmesiyle beraber Pelicans işleri biraz daha zora soktu. Ee, herhalde az önceki sıralamada gördüğümüz kısımda hani Sacramento Kings'in hala ihtimali gözüküyor ama e, yani geçmiş olsun Sacramento Kings'e, onlar için çok zor artık. Ee, burada da tabii ya iki takımın son maçı birbiriyle, yani bunu isteyerek yapsa fikstürü N B A e, bu kadar olur. E, Play-in'deki yeri orası belirleyecek biraz. Hani Suns maçı da bence bayağı zor geçecek Golden State için ama e, Memphis'in ben Sacramento maçlarında çok zorlanmayacağını, çok dağınık bir rakibe karşı zaten ikinci maçta artık ihtimal tamamen kalkmış da olabilir Sacramento Kings için. E, rahat e, devam edeceğini düşünüyorum. E, son maça kadar bence sıralama değişebilir konumda gidecek burası.
Evet, N B A'nin de en büyük şansı herhalde Washington Charlotte ve Batı'daki son maç olan Golden State Memphis maçı olacak.
Evet.
Bir de tabii bununla birlikte bir Lakers Warriors play-in serisi görürsek ya da tek maçta olabilir Lakers yendiği takdirde ya da yediden kim girerse o yendiği takdirde e, tek maç olacak ama herhalde geçtiğimiz gün İnan'la da İnan da yayında söyledi bunu. Final serisine kadar rating anlamında en yüksek seviyedeki maç olabilir. Yani Curry ile LeBron bir tek maç senaryosu N B A'in play-in'e dair herhalde en iyi hayalinin gerçek olması anlamını taşıyacak.
Olabilir.
Ama Golden State'in de zor bir fikstüre sahip olduğunu ifade edelim. Yani mesela Pelicans için o ihtimal masadan kalktı diyorduk. Ee, özellikle Zion Williamson'ın, Brandon Ingram'ın, Steven Adams'ın olmadığı bir denklemde e, Pelicans'ın zaten dağınık yapısının iyice dağınık bir vaziyete evrileceğini düşünüyorduk ama
Pelicans'ın da fikstürünü bu arada e, ekrana getirelim.
E, o da bu diğer tüm takımları kovalayan takım durumunda şu anda Batı Konferansı'nda.
Ya şöyle bir şey oldu mesela, Philadelphia maçında da Pelicans maça çok kötü başladı. İkinci yarıda çok önemli bir reaksiyon gösterdi. Dün hakeza üçüncü çeyrekte Memphis karşısında çok iyi bir basketbol oynadılar.
Evet.
Ya bu kadar dağınık bir takımın hedef de artık uzaklaşırken iki tane üst üste e, karakter gösterisi yapması son maçlar içinde beni düşündürdü, acaba mı dedirtti.
Ama e, gerçekten dün gece Milwaukee karşısında alınan galibiyet San Antonio Spurs için çok değerli. Fakat sıradaki maçları da oldukça zor.
Evet.
Yani Brooklyn, New York ve Phoenix sezonun en formda takımları.
Ya Phoenix'in tabii son maçlara nasıl çıkacağı biraz belirleyici olur burada ama ya Pelicans, hani Ali söylüyor, bir şekilde e, kalmaya çalışıyorlar, kendilerini atmaya çalışıyorlar ama ya dünkü Memphis maçında da gördük. Yani zaten takımın iki yıldızı, en büyük iki yıldızı e, Zion Williamson ve Brandon Ingram yok. Böyle olunca hani bire bire kalmayan, daha fazla top paylaşan bir takım hüviyeti oluşuyor. Ama hani eldeki oyuncu grubu da ona çok hazır gözükmüyor. Yani Kira Lewis geliyor, Wenyen Gabriel oynuyor. Ee, bir şekilde Nickeil Alexander-Walker işte biraz ağırlık koyan oyuncu oldu ama yani hiçbiri o e, vurup gidecek performansı gösteremiyorlar ki bu fikstür de yani Mavericks'in e, belli bir niyeti var. Onlar yerlerini sağlama almak istiyorlar.
Evet.
Warriors işte play-in'e kalmaya çalışıyor. Lakers yani daha üste atmaya çalışıyor kendisini. Pelicans buradan galibiyetsiz çıksa dahi e, yani çok şaşırtıcı olmaz muhtemelen.
Evet. Peki açıkçası Batı Konferansı'nı hazır konuşmuşken ben Phoenix Suns'ı sormak istiyorum. Phoenix Suns'ın normal sezondaki performansına göre e, playoff'lardaki performansına özellikle hızının biraz azalacağını düşünüyor musunuz?
Ya biz bunu Uğur Ozan'la da burada yayında konuşmuştuk. Ben Phoenix'in düşünüldüğünden çok daha iyi bir playoff takımı olacağını düşünüyorum. Chris Paul marifetiyle. Bir kere Phoenix'in her maçı bir top, iki top, üç top seviyesinde uzun bir müddet götürebilecek bir yapısı var. Yani böyle bir ateş gücüne sahipler. Bununla birlikte bence playoff'larda ekstra değer kazanacak önemli kanat oyuncularına sahipler. Jae Crowder bence bir playoff takımı için olmazsa olmaz. Her takımın isteyeceği oyunculardan biri. Torrey Craig'in ne kadar düşeş bir hamle olduğunu her zaman konuşuyorduk. Elinizde sizin böyle kalıplı ve savunmada özellikle iyi iş çıkartan ve bununla birlikte bir nokta şutör olarak ki sizin pozisyon hazırlama konusunda hiçbir probleminiz yok. Böyle kanatlara sahip olduğunuz zaman e, playoff'ta çok fazla varyasyon yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Maçı kapattığınız beşler e, çok daha renkli ve rakibi bozabilen beşler oluyor. Hakeza Bridges'ı da orada eklemek lazım ve bununla birlikte arka alanda Booker ve Chris Paul gibi, yani playoff basketbolunu artık üstüne zimmetlemiş, maç sonlarını N B A'de belki de en iyi oynayan kısaya sahipsiniz siz. E, Ben Phoenix'in
Booker için öyle demeyelim. Playoff basketboluyla yeni tanışacak.
Evet, Booker yani yeni tanışacak ama iyi bir mentörle tanışacak. Booker da bu sezon yani bilemiyorum, daha önce de yine bunu konuşmuştuk ama ya skor attığı zaman hedefsiz bir takımda skor atmış oluyor. Bu kez daha kazanmaya yönelik, kazanma merkezi bir basketbol oynuyor. Ya bu zaman bu, bu kez de diyorlar ki Devin Booker bütün ipleri Chris Paul'e bıraktı. Yani e, bu adam kendisini insanlara nasıl beğendirecek ve tam olarak ne yapması gerekiyor? E, onu keşke bir açıklasalar. Bence Phoenix süper bir normal sezon geçirdi. Monty Williams da yani yılın koçu için e, Quin Snyder ve Tom Thibodeau ile birlikte en büyük aday belki de.
Evet, kesinlikle.
Ama ben playoff'larda da Phoenix'in e, cebinden bir şeyler çıkartabileceğini ve çok tehlikeli olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Peki çok kısa bir de gündeme değinelim istersen. Emre, seninle birlikte devam edelim.
Tabii.
Boston Celtics'ten kötü bir haber geldi. Jaylen Brown sol bileğindeki yırtık nedeniyle sezonun geri kalan kısmında forma giyemeyecek. Tabii Boston için gerçekten çok kötü bir haber ki bu gece de Miami Heat'le tekrar karşılaşacaklar. İlk maçı kaybetmişlerdi. E, bu kez Jayson Tatum'a gerçekten çok fazla iş düşecek. Neler söylersin?
Ee, Boston için hani bundan sonra artık kaçıncı sıradan girildiği bence çok önemli olmayacak. Yani çok kısaldı onlar için sezonun boyu.
Evet.
Yani çok sürprizdi evet Jaylen Brown'un bu kadar öne çıkmış olması. Yani Jayson Tatum, Jaylen Brown, tamam Tatum'un bu seviyeye gelmesi bekleniyordu. Zaten belki bu seviyedeydi diyenler de olacaktır ama Jaylen Brown'un direkt onun yanına adım atması sezon başından beri işte Kemba'da yokken, Marcus Smart sonrasında bir sakatlık yaşamışken çok beklenmiyordu.
Evet.
Yani iki tane e, çok iyi All-Star seviyesinde oyuncuları olmuş oldu bir anda.
Hı hı.
Ama e, işte onlardan birinin eksilmesi, iki kanattan birinin düşmesi Boston'da çok düşürüyor.
Ya bir de Emre oynadıkları sezon düşünüldüğünde zaten sezon çok bir yere varabilecek gibi gözükmüyordu. Yani Doğu'nun o tepedeki üç takımını tehdit eden bir unsur gibi değildi Boston ki sezon başında aslında bu yönde bir beklenti vardı ama bence hem takas dönemini çok deaktif geçirdiler. Yani dişe dokunur bir hamle gelmedi orada. Hem de bununla birlikte takım mühendisliğinin özellikle derinlik anlamında sezon başından bu yana ciddi bir problemi vardı ki E, ya bunu işte Jayson Tatum'un Covid sıkıntısı, Evan Fournier'in Covid sıkıntısı vesaire eklendi.
Hep inişli çıkışlı devam ettiler.
Sezon içerisinde de sakatlıklar da bir faktör oldu derken Kemba Walker'ın sezonu açamaması vesaire. Boston adına kayıp bir sezon ve ciddi bir hayal kırıklığı.
Evet.
Aslında evet, Doğu'da tabii ki kağıt üzerinde daha güçlü takımlar var ama orada yarışmacı olabilecek bir sürpriz yapma ihtimali en yüksek e, takımdı sanki. Geçtiğimiz sezon Miami'nin büründüğü role bürünebilecek bir takımdı sanki Boston. Çünkü Emre'nin de ifade ettiği gibi Jaylen Brown geçtiğimiz sezon Jayson Tatum'un yaptığına benzer bir çıkış, e, benzer bir profil değişimi yaşadı ama Jaylen Brown'un sakatlığı ile birlikte artık Boston için sezon muhtemelen ilk turda bitecek diyebiliriz.
Evet, gecenin maçına geçelim. S Sport ekranlarında keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Los Angeles Lakers karşısında ise New York Knicks olacak bu gece sabaha karşı beşte S Sport ekranlarında olacak. E, Ali anlatımda olacaksın e, Kaan Kural'la birlikte. Lakers son olarak Phoenix karşısında kazanmıştı ki geceye damgasını vuran isim Anthony Davis olmuştu. Diğer yandan e, New York Knicks Clippers deplasmanından galibiyetle ayrılmıştı. O maça da Derrick Rose damgasını vurmuştu. Neler söylersin?
Knicks Clippers karşısında sezonun en kıymetli galibiyetlerinden birini aldı ve bence en büyük mesajlarından birini verdi. Yani playoff'lara doğru giderken playoff yoğunluğunda olduğunu ve o mücadeleye hazır olduğunu bir kez daha gösterdi. Yani Randle'ın sınırlandığı bir maçta, özellikle hücum anlamında çok sınırlı başladıkları bir maçta Derrick Rose senin ifade ettiğin gibi maçın tonunu değiştiren isim olmuştu. Ama takım halinde yaptıkları savunmayla, ortaya koydukları oyunla Clippers gibi ligin en elit takımlarından birini E, müthiş bir biçimde bozdular. E, şimdi Lakers senin de ifade ettiğin gibi Davis nihayet e, bu sezonun bence en iyi maçını oynadı. Yani sakatlık öncesinde de aslında çok fazla idare ettiğini dün konuşmuştuk. E, nihayet sezonun maçını oynadı. Bakalım, çok çok keyifli bir maç ama Knicks'in olduğu yerde zaten bu sezon her maçta bir rekabet, her maçta ayrı bir keyif var bence sezonun takımı benim nazarımda.
Evet, bakalım New York e, Lakers deplasmanında geçebilecek mi? Emre, sen neler söylersin?
Ya dördüncü sıra işin ucunda Knicks için de. LeBron'un e, bu karşılaşmada oynaması bekleniyor.
Evet.
Öte yandan işte Atlanta dün kazandı. Bir tane daha yarın yine Washington maçları olacak. Yani burada bir Lakers galibiyeti üst üste onlar da form yakalamışken e, New York'u ev sahibi avantajından edebilir.
Evet, Los Angeles Lakers New York Knicks mücadelesi beşte S Sport ekranlarında olacak. Keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Çok teşekkür ederim. N B A günlüğünde günü tamamlıyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Yarın on üçte devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.